Merhabalar, Nurcan'ın Mutfak Aşkı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber karışık kızartma yapacağız. Önce bamyalarımızın şöyle uç kısımlarını bu şekilde alıyoruz. Fasulye kullanacağım. Bir patlıcanım vardı, bir kabağım vardı, şöyle birkaç tane biber vardı. Tabii ki bahçeden ne çıktıysa onları topladım. Biberlerimizin şöyle uç kısımlarını bu şekilde bu şekilde kesiyorum ki kızarırken üzerinize yağ sıçramasın, patlamasın diye. Patlıcanımı alacalı soydum, dilimledim. Bir küçük kabağım vardı, onu da dilimledim. Fasulyenin kılçıklarını aldım. Tavamıza yağımızı aldık. Tabii ki sebzelerimizi önceden güzelce yıkayıp iyice kuruttuk. Eğer su varsa üzerine, üzerinize sıçrayabilir. Ve karışık olarak sebzelerimizi kızarmış yağımıza, önce yağımızı kızartıyoruz biraz tabii ki. Ve kızarmış yağımıza sebzelerimizi alıyoruz. Üzerine biraz tuz serpiştiriyoruz. Kızarmış olanları hemen çevirelim. Bu şekilde nar gibi kızarınca çevirelim yakmadan. Ve beni buraya kadar izleyip hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum kısmına bir nokta bir emoji bile olsa yorum yaparsanız sevinirim. Beni kim, nereden izliyor, nereden takip ediyor beni sevgili takipçilerim bilmek istiyorum. Bunu yorum kısmına yazarsanız mutlu olurum. Yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zillerini de açarsanız yeni tarif paylaştığım anda size bildirim gelecektir. Ve kızarmış olan e, kızartmalarımızı tabağımıza aldık. Boşluğu da hemen dolduruyoruz yeni sebzelerle. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Fasulyeler, bamyalar muhteşem oldu. Hemen e, aynı tavaya hiç yıkamadan kalan yağın içine üç e, diş sarımsak, iki tanesi çok ufaktı. Toplamda üç diş e, ediyor. üç diş sarımsak koydum ben. Eğer seviyorsanız mutlaka koyun. Çok yakışıyor. Çok güzel oluyor. Ve bunu kahvaltıda da yiyebilirsiniz. Ama sevmiyorsanız soğan da olur. Soğan da koyabilirsiniz. Hiçbir şey koymasanız da olur. Ama inanın ki bana sarımsak acayip lezzet veriyor. Sarımsağımızı biraz kavurduktan sonra üzerine dilimlenmiş bir domatesi koydum. Ee, hiç soymadım domatesi bu arada. Acı seviyorsanız ben e, acı sevdiğim için elimde jalapeno turşudan kalan jalapenolarım vardı. Onları içine ekledim. Biraz tuz serptim. Biraz da e, kekik serptim. Hemen biraz piştikten sonra çeviriyoruz. Sulandırmadık çünkü altı harda açık olacak. Sulandırmadan biraz kızartacağız. Domates dilimlerimizi bir tava aldık ve tavamıza rendelenmiş olan bir domatesimizi ekliyoruz. Biberleri almadım bilerek, e, iyice acısını domatesi versin diye çok seviyorum. Ve içinde kalan sarımsak da muhteşem bir lezzet verecektir. Üzerine istediğiniz baharatı dökebilirsiniz. Ben sadece karabiber, biraz pul biber döktüm ve biliyorsunuz kekik dökmüştüm.
Kapağını örtüyoruz. bir iki dakika kısıkta şöyle güzelce pişsin, erisin domates ve o sarımsağın aroması tamamen içine işlesin diye. Ardından kızartmış olduğumuz karışık kızartmalarımızı sosun üzerine ekliyoruz. Ama siz dilerseniz servis tabağınıza kızartmaları alıp sosu sadece üstüne gezdirebilirsiniz. Üzerine yoğurt da dökebilirsiniz. Bu şekilde de olur. Ama benim yaptığım bu yöntemle mutlaka denemelisiniz. Acayip lezzetli oluyor. Çünkü sebzeler içine giriyor ve bir iki dakikada pişiyor ve tüm lezzet birbirine giriyor. Bir iki karıştıktan sonra tavamıza düzelttik ve kızartmış olduğumuz domates dilimleri üzerine koyup kapağını örtüyoruz. Tüm sırrı burada. Şöyle iki dakikada orta ateşte pişiriyoruz. Tüm sebzelerin lezzetleri birbirine geçmiş oluyor. O sosun, o sarımsağın, o enfes lezzetin hepsi bütünleşiyor birbiriyle ve muhteşem bir lezzet çıkıyor ortaya. Biz bunu akşam yemeği olarak yaptık. Etten daha lezzetli ve daha çok sevildi. İnanın ki mutlaka yapın, deneyin, bana hak vereceksiniz. Burada çıtırtısını duyuyorsunuz, görüyorsunuz. Muhteşem bir yemek ortaya çıktı. Ve şimdi altını kapattım. Sizin için tadım yapacağım. İsterseniz bu şekilde, zaten bu şekilde yenilir aslında. Sofraya bu şekilde konulur. Lezzeti, görüntüsü muhteşem. Şöyle ekmek bandırmalık, acayip lezzetli olmuş. Mutlaka deneyin. Ben yine de sizin için şöyle bir servis tabağına alayım. Ve tarifimin de sonuna gelmiş bulunuyorum. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum ve bu muhteşem yemekle sizi baş başa bırakıyorum.